Run, run, koş, koş beni bırak.
Biz şu an bit pazarı gibi bir şeye denk geldik. Koyunlar bile trafikte.
Ege.
Ben bak hayatımda böyle bir şey görmedim ya. Trafikte arkayı çek. Tavuk pilav arabası da trafikte. Yayası da trafikte. Yayalara yer yok çünkü yürüyecek yer yok.
Bak bak koyunlara bak.
Koyunlar bile trafikte.
İğrenç kokuyor. Arkadaşlar işte Mısır'da sadece olay piramitlermiş. Kahire için konuşuyorum sadece. Piramitlerden sonrası gerçekten bitik.
Biz şu an bit pazarı gibi bir şeye denk geldik. Bir fiyat soralım. Hello bro. How much this? How much?
Egyptian pound.
Egyptian pound. two hundred.
YouTube, YouTube.
two hundred, okay. iki yüz yani civarı.
Çok ucuz lan, iki yüz lira yani Türk parasıyla
yüz yirmi yüz otuz T L.
yani bayağı ucuz. Thanks bro. Şükran.
فرنسا وفين؟
Türkiye, Türkiye.
Yeah.
Yavaş yavaş. <laughs> Şehirdekiler bilmiyor Ege yavaş yavaş olayını sanki.
Aynen. Oğlum ne oluyor? Sağa geçelim.
Aşırı bir kaos var ama hani herhangi bir yerde bir sıkıntı, kavga, o hırsızlık mırsızlık hiçbir şey yaşamadık, görmedik de.
Sağa geçelim.
Ama şey yani korkutucu bir kaos var çünkü her an her şey olabilir hissi var.
Ama burada zaten her an her şey oluyor gibi. O rahatlık da var böyle. Herkes alışmış bu duruma.
<laughs> Aynen. İlginç ya. Şu an mesela biz otele dönmek istiyoruz ama ben buraya Uber'i ya da InDrive'ı çağırsam bir nerede duracak, nereye gelecek? Şu an sadece kaos olmayan bir yeri bulup direkt taksi çağıracağım. Yani öyle bakalım şimdi bulacağız bir yerleri. Bir tane belki olmadı geri dönelim ya. İlk bizim Kanal Kalili'ye gidebiliriz aslında.
Gel sağdan sağdan.
Ne diyorsun?
Kanal Kalili'ye mi gidelim?
Çok uzakta kaldı da. Baksana kaos bitmiyor gibi. Olmadı şur
Şu an bence sadece dümdüz yürüyelim.
şurada bir yere çağıracağız ya olmadı.
Ya buraya çağırsak gelir zaten de adamın gelmesi çok uzun sürebilir.
Aynen. Bir de şey yani saat şu an on oldu herhalde. Hala çalışıyorlar. Hala aynen bak. Tutuldu. Bir de en çok gördüğüm şey herkes bir yerden bir yere bir şey taşıyor. Bir yerden bir yere bir şey taşıyor.
Şu an Mısır'ın piramit sokaklarındayız. Kaos durmadan yine devam ediyor.
You look like Egyptian.
Var.
Uh, you look like Egyptian.
Uh,
Egypt, uh, Turkey.
Where you from?
Egyptian, Türkiye.
Oh, Yawash, Yawash, Hassan Shash. My name Sultan.
Hasan Şaş.
What's your name?
My name is Ege.
Again, welcome. What's your name?
N S M Berk.
Welcome back. Yeah, I like, uh, yeah, yeah, Turkish Yawash, Yawash.
Zayak. Zayak. <laughs>
N
Uh, my sister married tomorrow.
Oh, oh, yeah.
Oh, congratulations.
Thank you, brother. You know what I do here? We have my store.
Oh, maybe just looking, just looking.
No problem. We have my store, my shop.
Okay, I know, I know, okay.
Yeah, no problem. Can I give you my business card?
Mm, no, thank I, I don't need it, thank you.
For my shop? Okay,
Okay.
Bye.
up to you.
Uh, if I need, I will look you, okay? Thank you, bye bye.
Anytime you want.
Tayland'daki gibi tuktuklar da var burada. Burası neymiş? Aa, vitamin bar.
Meyve suyu. Atom.
Market var, Coca-Cola market. Belki bir şurada bir yerde güzel bir kültürel restoran bulursak bir şeyler deneyebiliriz.
Düğün var.
Oo, düğüne geldik, düğüne.
Ya ilk geldiğimizde böyle sokaklar falan filan insanlar biraz şey gözüküyordu. Hani kasıntı böyle e, hep dolandırıcı falan filan. Yine dolandırıcılar, sıkıntı yok onda ama daha bir güvenli yani. Herkes bir şey satmaya çalışıyor. En azından tehlikeli gözüküyor sokaklar ama bence bir tehlike yok. Güvenli yani. Şu saatte bile hala böyle sokaklar canlı devam ediyor.
Eczaneler.
İnsanlar trafiğin kaosuna alışmış. Her şeye alışmışlar. Durmayan bir şehir, asla uyumuyor.
Bağırıyor. Ne bağırıyorsun ya?
Her yerde böyle nargile kahvehaneleri var. Shisha lounge. Dayılar okey oynayıp Şey yapıyorlar.
Şişa, şişa. Biz var ya şu an daha da böyle bir şeye girdik.
Nargile içiyorlar.
Gerçek Mısır'ın olduğu ortama, İngilizce menülerin olmadığı ki.
Evet, zaten burası otelinizi seçerken zaten piramitlerin orada seçin. Hem akşam yemeğinizi, sabah kahvaltınızı piramitlere karşı rooftop'ta yaparsınız. Aynı zamanda zaten bu taraflarda güzel oteller var. Şehir merkezinde oteller var, Hilton var. Ayrıca başka şehir otelleri var. Ama yani orada bence kalmayın. Buralar daha güzel, daha yerel. Çıkıp böyle bizim gibi gezebilirsiniz.
Şükran.
İsterseniz hediyelik eşyalar. Bak fırın bile var yani. Ekmek yiyeceksen gel al buradan. Nargile içmek istiyorsan bence pek istemezsin ortamı görünce ama gider içersin. Burada işte atıştırma götüreceksen Türkiye'ye bunlar var. Buradan alırsın, her yerde var.
Fiyatları ucuz gayet.
Yerel yemekleri denemek istiyorsan onlardan da birçok var. Burası elektrikçi.
Arkadaşlar eğer bu tabelalar gibi tabelalar Arapçaya döndüyse ve turist sayısı azaldıysa bilin ki fiyatlar çok ucuzlamıştır. Çok ucuza yemek yiyebilirsiniz, hediyelik eşya alabilirsiniz. Yani şu ana kadar biz hiçbir sıkıntı yaşamadık. Ortam hiç güvenilir ve, ve çok kaos duruyor ama herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Yes.
Merhaba Türkiye.
Turkish Istanbul people, good people.
Yeah.
You say Yavaş Yavaş Hasan Şaş.
Hasan Mansur Yavaş.
Yes. Her zaman bunu diyorlar.
Aha.
But you are Egyptian, you you you, you love Hasan Şaş.
Okay.
Yes, okay, microphone.
Mansour Yavaş is his new name. You are programmer tuber.
Yes. Yeah, YouTuber.
Yeah, YouTuber.
You can have a voices, make propaganda for my store.
Okay.
Okay.
Come on.
Okay, come on.
Neyse devam edelim. Yine kaosa çıktık. Dediğim gibi hani piramitlerin orada kalın. Burada her yeri denersin. Zaten abi Mısır'a gelip de böyle turistik bir şey yapmak istiyorsan, turistik gezi istiyorsan Şarm El Şeyh'e veya Hurghada'ya gideceksin. Biz oralara gitmedik ama araştırdığım kadarıyla hani orada dalış yapabiliyorsun. Ondan sonra jet ski de vardır deniz varsa. Biraz daha yaz tatili, turizm tatili oluyor. Buralarda kültürel, Mısır'ın gerçek hayatını, gerçek yaşamını görmek için ideal.
Ben dediğim gibi öyle deniz tatili falan sevmiyorum. Belki Antalya'da Antalya'da olduğumuzdan, Antalya'da yaşadığımızdandır ama böyle daha çok farklı kültürler, gerçekten hiç turistin olmaması, direkt o şehri tam anlamıyla yaşayabilmek beni daha çok mutlu ediyor ve daha çok ilgimi çekiyor.
Parfümler bu arada gerçekten bayağı iyi. Benim şu an parfümüm olduğu için ben almadım. Ama yani buraya gelen insanlar kesinlikle almalı. Sokaklar da bu şekilde. Tatlı var. Devam et ya.
Baklava, künefe ve çeşit çeşit tatlılar.
Ya bir de zaten mesela buranın da şehir merkezinden pek de bir farkı yok. Tipler yine aynı. Sokaklar aynı.
Aynen.
Sadece burada piramide yakınsın. Rooftop'ta piramide karşı yemek yiyorsun falan.
So can I take a video?
It is delicious smell. Nice.
Yeah.
Chicken bro. <laughs>
No, thanks, thanks.
Thank you, thank you. We recording in video.
I'm not hungry, thanks. Şükran.
Thank you. Bu lamba dükkanından Kanal elli çarşısında da vardı. Herhalde bunlar da bu da ünlü.
Yine burası iyi ya bak. Bu, bu tarafta yollar geniş.
Arkadaşlar Mısır'ın işte tarzını Enjo belirler. Enjo. Modaya yön verir. Herkes bu yüzden <laughs> giyiniyor işte. Oo patlattı.
Savaş başladı. Egzoz patlatıyor ya.
Böyle arkadaşlar işte yani. Piramitlerin orası güzel de buralar buralar pek şey değil ya, iç açıcı değil.
Herhalde biz savaşa doğru gidiyoruz şu an ama. Gittikçe refah seviyemiz düşmeye başladı.
Çok kişi tercih etmez mesela.
Berber var. elli metre arayla berber var.
Ama ama böyle yani. Piramitlerin orası çok güzel, oteller çok güzel. Ama arka tarafına çoğu insan gelmez yani. Böyle, aynı böyle. Yani Mısır'a gelirsem ne yapacağım derseniz işte piramitlere gidersiniz, Kahire Müzesi'ne gidersiniz.
Papirüs müzeleri falan filan da var. Onlara da gidebilirler.
Mesela Tahrir Meydanı var, orası çok iyi. İstanbul'un bir iki kat altı iki kat altı gibi diyeyim ama hani güzel yani, burayla alakası yok. Aa, Chinese restaurant. Bu bir mucize.
Eczane Mahmut.
Eczane.
Doktor Mahmut Eczanesi.
Fena ya.
Bazı mafyalar var arkadaşlar burada. Piramidin arabayla bir girişi var. Oraya gittiğinizde seni durduruyorlar ve para istiyorlarmış.
Aa.
Biz yanımıza Mısırlı bir adamla gittik. Bizi durdurdular ama devam ettik. Sordum hani durdurduklarında para vermezsen ne olur dedim. Ya hiçbir şey olmaz dedi. Ama işte sana gözdağı veriyorlar, tehdit ediyorlar. Bunları yemeyeceksin, geçeceksin ama orada yani bir çete vardı, bir mafya vardı. Ama yani garip olan şu, bunu o kadar rahat yapıyorlar ki her tarafta asker var, polisler var ve Mısır'da gerçekten polis ve asker gücü gerçekten çok yoğun.
Siyaset.
Herkes söylüyordu asla polisleri, askerleri kameraya almayın. Birkaç videodan da görmüştük. Polis mesela görüyor onları çektiğini, video kaydını sildiriyor. Yanlarında polis ve askerler varken bunu çok rahat bir şekilde yapıyorlar. Yani bu biraz e, garip bir olay. Artık bilmiyorum, herkes yolunda mı diyeyim, ne diyeyim. Hayırlı işler.
Bir de ülkede şöyle bir şey var. Hi. Hi. Bir de ülkede şöyle bir şey var. Dilencileri hiç sevmiyorlar. Mesela yemek yerken yanımıza dilenciler geliyor. Direkt kovuyorlar, bağırıyorlar, küfrediyorlar. Hiç sevmiyorlar. Sanırım hani herkes herkes çalışıyor bu arada. Herkes gece gündüz demeden çalışıyor burada. Onun haricinde bir kısım var. Siyasete girmeden konuşacağım. Okey, para alıyorlar. İşte zaten hepsi dolandırıcı, yırtık falan filan. Bir kısım da var normal çalışanlar. Mesela bizim otel çalışanları ve bazı restoran çalışanları hiç sevmiyorlar. Mafya diye bahsediyorlar mesela. Bütün e, dolandırıcılardan, para alanlardan. Ülke iki kısma ayrılmış gibi. İyi insanlar da var, kötü insanlar da var. Hepsini genelleme yapamayız. Demin e, bir hediyelik dükkana girdik. Adam söylüyor. Gerçekten indirim istedik. Birkaç yüz pound indi. Ama şey diyor yani enfla-, enflasyonu biliyorsun diyor. Aynı seviyedeyiz falan filan diyor. O yüzden eğer iyi niyetinize güvenirseniz tabii ki de discount yapın, indirim yapın ama hani olduğu kadar. Tabii ama bazı şeyler de var. Mesela bizim arkadaşlarımız papirüsü on on beş T L'ye almışlar. Ama demin bize otuz dolara satmaya çalıştılar mesela. Her zaman bir sorun.
Zaten bunu dünyanın her yerinde sormak lazım. Sadece burada değil. Çünkü turizm bölgesi olduğu için tabii ki de fiyatlar beş katı üzerine çıkıyor.
Yani bir şeye bin lira diyorlar, diyorsalar onu gerçekten çok düşük, fahiş bir fiyatla açın. iki yüz elli deyin, üç yüz deyin. Hatta bazen o bile fazla olabiliyor. yüz de diyebilirsin.
Aynen.
Onu dedikten sonra sana muhtemelen o olamaz falan filan böyle bu tarz hareketlere girecek. Yavaş yavaş fiyatı arttır. yüz dedim mi? iki yüz de, iki yüz elli de, iki yüz elliyi kabul etmediyse dükkandan çık. Dükkandan çıkacağını zaten sen çıkmadan hemen senin dediğin fiyatı kabul oluyor. Veya verdiği bin liralık fiyatı bir anda beş yüz liraya, dört yüz liraya düşürüyor.
Evet, mesela bin beş yüz liradan total fiyat verdiyse ölücü davranın. Direkt üç yüz deyin. üç yüz deyin, sorun değil. Hani size hayır git buradan demeyecek zaten. Olursa zaten sana olur diyecek, çok iyi bir fiyat almış olacaksın. Olmazsa, gerçekten yapamıyorsa asıl fiyatı almak istiyorsan gene alırsın. Ama ölücü davranmak çok iyi çünkü onlar öyle davranıyor.
Ayrıca şehrin her yerinde bir sis var. Bu hava kirliliğinden geliyor. Bu tarz ülkelerde genellikle zaten böyle bir sorunla karşılaşabiliyoruz. Hava kirliliği çok üst düzey seviyede. Bindiğimiz her takside de şeyi fark ettim mi Berk? Adam bir şarkı açtı. Şarkının ritmine göre on saniyede bir kornaya basıyor. Yolun gitmeyeceği belli. Tıkanmış bir trafik var ama kornaya durmadan basıyorlar. Ve çok iyi araba kullanıyorlar ama çok tehlikeli kullanıyorlar gerçekten. Hepsi böyle kullanıyor. Hepsi buna alışmış. Asla sinyal vermiyorlar.
Asla frene basmıyorlar.
Asla frene basmıyorlar. Şu ana kadar altı yedi kez taksiye binmişizdir. Nasıl kaza yapmadığımıza ben çok şaşırdım.
Kavgaya gidiyor.
Sıkıntı. Hepsi çok iyi kullanıyor arabayı. Birçok arabanın farı çalışmıyor. Genellikle hiçbirinin çalışmıyor, bazen teki çalışıyor.
Durmadan burada torpil patlatıyorlar.
Aynen bu bölgeler böyle ya biraz. Şehrin dış tarafında kalıyor ya. Şehir merkezinde bunu yapamazlar bence. Bu da şey de güzel.
Hi.
Şehrin dış cephesi olduğu için yollar geniş, arabalar istediği gibi gidebiliyor, insanlar yürüyebiliyor. Yine yayalar için kaldırım var ama yani oradan yürümeye ihtiyaç duymuyorsun doğal olarak. Çünkü yol kocaman. Şehrin merkezinde gerçekten biz her şeyi gördük ya. Koyun da yoldaydı, tavuk pilav arabası da yoldaydı, insanlar da yoldaydı, arabası, motoru, her şey yoldaydı. Nasıl bir sistem kurmuşlar bilmiyorum. Bir sistem olmayıp insanlar kendi sistemini yaratmış ve bu şu an işliyor yani. Güzel bir şekilde işliyor.
Her şey o kadar eski ki, o kadar eski.
Her şey bayağı eski ya.
Baksana, sokakta telefon. Can I video? Can I take video? Okay. Çektim ki.
Ve şeyleri de, tarzları da çok farklı.
Çektim ki.
Mesela böyle parlak şeyleri çok seviyorlar. Renkli şeyleri çok seviyorlar. Çocuk simsiyah giymiş ama şapkası fosforlu pembe. Bu tarz şeyleri seviyorlar. Burada bir terlikçi var. Valiz satıyor. Yine bir berber. Bu bölge berberler bölgesi herhalde. Bir kuyumcu var burada.
Yani böyle şeyi seviyorsanız gerçekten ben Mısır'ın kültürünü görmeye geleceğim. Sokağa girersin işte hadi.
Sokak vardı, çekemedim orayı. Çeksem büyük ihtimal laf yapacaklardı. Sokak düşünün, kapkaranlık, sadece ortasında bir sarı bir ışık var ve hepsi etrafında dönüp bir şeyler yapıyordu.
Sıfır badana. Hep kırılmış hatta taşları. Piramit gibi.
Sokaklarda ekmekler, televizyon kumandaları.
Halk restorasyona savaş açmış.
Oo bro.
Türkiye.
Şuna para ver ya.
Aa, ben tanıyorum seni, tanıyorum.
Şuna bir yüz lira at ya.
Yeah, I saw. I saw first day.
Çak çak.
Ne haber dostum?
This same brother.
Yes.
İsmik, İsmik A.
Sharif, you speak English.
Şerif.
It is a YouTube for YouTube channel.
En, ene ismi Ege.
Okay, good again. Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş حسن شد.
Yavaş yavaş.
Where you go? You go to my hotel here?
Yeah, hotel.
Ah, walking, only walking.
Okay.
Oh, one minute.
Okay, you,
Bye.
My friend.
You are you are my friend.
you buy the chocolate, okay?
You are my friend. Huh?
No, no, this is, this is, this is your ortak.
This is for you. This is for you.
Your brother. Your big brother, okay?
Okay, bye. Bizim kanka ya. Full bro. Ha? Sen de mi istiyorsun?
Tamam hadi ya. Ona verirsen hepsi gelir ama.
Hadi go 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 go.
Go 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 go.
Böyle seviniyorlar işte.
O ilk başta para verdiğimiz çocuk e, ilk gün geldiğimizde taksici şey bilmiyordu.
Şu kızın çaldı düdüğü sabahtan beri polis sanıyorum.
Çalma şunu ya. İlk geldiğimiz gün e, taksici İngilizce bilmiyordu ve bize para üstü vermesi gerekiyor ama bunu anlamıyor. O çocuk gelip bizim işimizi çözmüştü.
Gitti.
<laughs>
Geliyorlar bırakın. Hey. Zu zu Cristiano Ronaldo.
No no.
Zu. Hepsi geldi, hepsi.
Cristiano Ronaldo?
Like a, like, like a Argentina Messi. Hop, ne yapıyorsun? Çocuk elimi tutuyor.
Muhammed Salah, Muhammed Salah best favorite.
Dur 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 dur. Stop stop stop.
Hey, you need to change two hundred lira.
Ha?
You need to
Hayır hayır yapma yapma.
No no.
you need to change dollar. You need to change
No no no.
No no. <laughs> Oğlum çağırdılar.
Sardılar moruk. Mako Mako yapma oğlum. Mako yapma.
Yavaş yavaş ben şuraya bak.
Yeah, I am.
الحياة.
Okay, calm down, calm down.
Come on, come on guys, guys come on, come on, come on, come on, run, run, koş, koş, beni bırak, beni bırak.
Tam bombalar ya. Kaçıyor herif.